Sukulent ve kaktüs dünyasından iyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün yine sukulentlerimi görmeye geldim. Ee, bana abone olan arkadaşlarım biliyor, ben sukulentlerimi ben hobi bahçemde bakıyorum arkadaşlar. Ve bugün onların yanına geldim. Ee, arkadaşlar gerçekten de hani bulundukları yer çok güzel. Ortamları çok güzel. Onları elimden gelinceye kadar sıcaktan, güneşten korumaya çalışıyorum. Ve elimden gelinceye kadar da sulamamaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, toprak kupkuru. Kupkuru toprak. Ama yine de bir türlü e, yanıklardan, çürümelerden kendimizi kurtaramıyoruz arkadaşlar. Gerçekten bakar mısınız? Hepsi o kadar susuz ki lastik gibi olmuşlar. Ama yapacak bir şey yok. Yine de çürüyorlar. Yaprak döküyorlar. Bakın arkadaşlar. Yani ne yapacağımızı da açıkçası bilemiyoruz. Ben geçen hafta bunu almıştım. Gerçekten baya baya kötüleşmişti. Yapacak bir şey yok. Bakar mısınız arkadaşlar? Şuraya. Bakın. Yani olan şey. Yapacak bir şey yok. Sonra düzeltirim ben bunları da. Aa işte bakar mısınız? Güneş ne hale getirmiş. Sıcaklar bunaltmış onları resmen. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. O kadar şu an bu videoyu çekerken bile o kadar üzgünüm, moralsizim ki. Yazın herhalde tümü böyle geçecek. Şimdi şu güzelliğe bakın. Tüm yapraklar dökülmüş. Kupkuru toprak arkadaşlar. Kupkuru. Ha, sulamadığımız halde bu hale giriyorlarsa artık ne diyebilirim. Bir de şu an gölgelik yerde, benim burada Aydın'dayız arkadaşlar. Hobi bahçemde çok güzel bir esinti var. Çok güzel bir rüzgarlı yerdeyim. Ama yine de çürümelerine engel olamıyorum. Çürüyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bakar mısınız? O kadar güzel renklenmişler ki, o kadar güzelleşmişler ki. Gerçekten bu güzelliklerin de böyle çürüyüp süzülmeleri, yani istemsizce insan üzülüyor arkadaşlar. Bakar mısınız yaprakların dolgunluğuna, maşallah, sübhanallah. Ama işte geldiğimiz zaman da şöyle onları gördüğümde onları çürümüş hallerini de görüyorum, üzülüyorum. Yak, bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl yanmış görüyorsunuz.
O kadar burada bir rüzgar da esiyor. Bakın arkadaşlar, yanıkları görüyor musunuz? Elinizden gelinceye kadar sizin yapacağınız şey hiç sulamayın. Yani elinizden gelinceye kadar sulamayın. Arkadaşlar gölgelik yerde tam hani biz diyoruz ya boy uzatıyorlar. Ne yapacağız? Boy uzatsınlar arkadaşlar. Bitkilerimizin öleceğine, çürüyeceğine boy uzatsınlar. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. O yüzden elinizden gelinceye kadar gölgelik bir yerde olsun, esintili bir yerde olsun. Fazla güneşe maruz bırakmayın. Gerçekten öyle bir sıcak bir dönemdeyiz ki. Şu güzelliklere bakar mısınız arkadaşlar? Her, her seferimde bir sürpriz. O kadar güzel ki. O yüzden arkadaşlar elinizden gelinceye kadar gerçekten güneş olan yerde sıcaktan bunalıyorlar. Çürümelere sebep oluyorlar. Yaprak dökmelere sebep oluyorlar. O yüzden gerçekten de elimizden gelinceye kadar bu bir Ağustos'u da atlatalım arkadaşlar. Eylül bizim için ve sukulentlerimiz için yeni bir başlangıç, yeni bir güzellik. Bakar mısınız arkadaşlar yanıklara? Güneş yanıkları. Bak gölgede bıraktığım halde şu an gölgelik, esintili bir yer. Ama yine de ya, yaprakları hepsi mahvoldu. Yani çürümeler oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi size bunu da göstereyim. Bir yakınlaştırayım da. Bakar mısınız? Hepsi yanmış. Şu. Yanmış. Sağlık olsun arkadaşlar. Ne diyelim? Sağlık olsun. Başka diyecek bir şey yok yani. Ama gerçekten de sukulentlerimizi sıcaktan, güneşten elimizden gelinceye kadar koruyalım arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne olmuş? Şurası, şu. Şu da gitmiş, şu da gitmiş arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İnşallah bu günleri de atlatacağız. Sıcaklar yavaş yavaş dinecek inşallah. Ve yine çiçeklerimiz eskisi gibi gürlenecekler. Bakar mısın çiçeğin güzelliğine bakın. Bakar mısınız kızıma? Maşallah, subhanallah. O kadar onları seviyorum ki arkadaşlar. Gerçekten o kadar seviyorum ki sevgileri bende ayrı, bende farklı. Ama işte yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık düşünün. Ee, biz insanlar bile artık güneşten, sıcaktan o kadar bunalıyoruz ki. Yani az kala biz eriyeceğiz.
Sukulentlerimiz, bu bitkiler, ince narin bitkiler ne yapabilirler? O yüzden yapacak bir şey yok. Elimizden gelinceye kadar korumaya çalışacağız. Koruyacağımız kadar. Yapacak bir şey yok artık. Ne kadar hasar olacak bitkilerimizde onu bilemeyiz. Her şeyin hayırlısı olsun. Bakın arkadaşlar, burada da şimdilik gördüm. Videoda görüyorum hepsini zaten. Geldim, yeni geldim, video açtım arkadaşlar. Bakar mısınız yanıkları? Çok kötüleşmiş. Şu son bakar mısınız? Gerçekten üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle ben bunları da, bu güzellikleri, Allah'tan bunda şu an bir sıkıntı yok çok şükür de. Şu an bir sıkıntı görünmüyor. Evet. Şunda da bir sıkıntı yok. Bakar mısın toprağın kuruluğuna? O kadar kuru, kurumuş ki toprak. Yapraklar o kadar süzülmüş ki. Ama gerçekten korkuyorum sulamaya. Bayağı korkuyorum hem de. Rengin güzelliğine. O kadar güzel olmuşlar ki renkleri. Yazık değil mi arkadaşlar? Gerçekten de böyle onların zarar görmesi beni çok üzüyor. Hem de fazlasıyla üzüyor. Elimizden gelinceye kadar her bakımı yapıyoruz. Onları her şeyden daha çok seviyoruz. Kaybettiğimiz zaman da istemsizce insan üzülüyor. Bakın arkadaşlar, o kadar susuz ki lastik gibi olmuşlar. Emin ol korkudan su veremiyorum. Çok korkuyorum. Bakar mısınız? Toprağın o kadar kuru ki, o kadar kuru ki taş gibi olmuş. Ama işte su veremeyiz. Gerçekten su veremeyiz çünkü biliyorum su verdiğimiz an ölürler, çürürler, kök çürümesi olurlar. O yüzden bu bir buçuk ayı da atlatsak arkadaşlar çok çok iyi olacak. İnşallah, inşallah atlatırız ya. Valla inşallah atlatırız. Bakar mısınız? O kadar güzeller ki. Şu, şunun güzelliğine bak. Bakar mısınız? Gerçekten benim için, ben kendi adıma konuşayım, neşe kaynağı. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel değiller mi? Şu şunların tepe çeliğini almışım zaten, diğer e, videolarımda da belirtmiştim arkadaşlar. O kadar güzel çiçeklendi. Baksanıza. Bebeklendi. Şuraya bakar mısınız?
Bunların verdiği moral benim için her şeye değer. Her şeye arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok güzel renklenmemiş mi? İnşallah bakalım arkadaşlar. Bunları sağ salim kurtaralım da artık her şey Allah'a kaldı. Şunu bir ben alayım. Şurada bir yaprak. Ne düşmüş? Şu tepe çelik almışım da zannedersem köklenmiş. Şimdi buradan da çıkartmak istemiyorum. Yerinden oynatmak istemiyorum. Ama gerçekten de zannedersem köklenmiş arkadaşlar. Şöyle bir çekeyim. Bir güzel bakalım. Bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten belki videoda da belli oluyor. O kadar susuzluktan süzülmüşler ki. Bakın arkadaşlar. Şimdi çiçeği kaldı da kesmek istemiyorum arkadaşlar. Kalsın orada. Şuna bir bakın arkadaşlar. Şimdi gördüm. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hiç su yok. Hiç su vermemişim. Hiç su yok. Hiç. Bakın arkadaşlar. Kupkuru toprak. Ama işte hayırlısı olsun, ne diyelim. İnşallah artık daha güleceğimiz günler, sevineceğimiz günler, onları daha yavrularken de göreceğiz. Şimdi bir güzelliği size göstereyim. Bakar mısınız arkadaşlar yavrusuna? Şurada da vardı zannedersem. Yaprakları lastik gibi olmuş arkadaşlar. O kadar susuz ki, o kadar susuz ki bakar mısınız? Lastik gibi olmuşlar. Susuzluktan. Bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bebek vermiş. Şu, şu yaprağı biz alalım. O yaprak, kuru yapraklar hiç kalmasın arkadaşlar. Hiç kalmasın. Gerçekten hem mantar yapıyor, çürüme yapıyor. Yani bayağı topluyorum. Ben de sukulentlerim çok olduğu için bayağı zaman harcıyoruz. Ama yine de bizimki artık Hani o kadar titizlik gösteriyoruz, o kadar sevgi gösteriyoruz. Maalesef güneş ve sıcaklar gerçekten çok kötü etkiliyor. Bu süreçte yapacağımız şeylerden, en önemli şeylerden birisi fazla sulamayacağız. Hatta elimizden gelinceye kadar sulamayalım fazla. Bir de gölgelik yerler, esintili yerler oldu mu sukulentlerimizi oraya konumlayalım. Gerçekten de onlar için bu e, Temmuz ve Ağustos ayı çok tehlikeli aylar. Onların çürümelerine, e, yaprak e, çürüklerine, dökülmelerine, gerçekten de şu an en çürüme ve yaprak dökmelerine en verimli aylardanız arkadaşlar. Bu yüzden gerçekten elimizden gelinceye kadar koruyalım onları. Bakar mısınız? Bayağı kötüleştiler ya. Su, su kesinlikle onları su ve güneş. Güneşten uzak tutalım arkadaşlar. Yani çürükler var arkadaşlar, bakar mısın? Şimdilik yine gördüm işte. Bakın. Bu da gitmiş. Şimdilik gördüm. Bakın kupkuru toprak arkadaşlar. Toprak kupkuru. Ama görüyorsunuz. Yaprakların dökümüne bakın. Yani elimizde bazen olmadan da gerçekten onları koruyamıyoruz. Çünkü elimizde değil, yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı olsun arkadaşlar. Ne diyeyim, bugünler de geçecek zannedersem inşallah. Arkadaşlar size tekrar söyleyip kapatmak istiyorum. Ee, elinizden gelinceye kadar sukulentlerimizi esintili, e, fazla güneş, bir sabah güneşi görseler yeter artık arkadaşlar. Ya da akşam güneşi. Elinizden gelinceye kadar sulama yapmayalım arkadaşlar. Yani sulama yapsak da ender yapalım. En azından bu bir buçuk ayı da atlatalım arkadaşlar. Temmuz ve Ağustos'u da hayırlısıyla atlatalım. Artık sukulentlerimiz bir nebze olsa bitkilerimiz biraz nefes alır, kendilerine gelirler. Tabii ki biz de onlarla beraber nefes alıyoruz. Onlarla beraber rahatlarız. Her şeyin hayırlısı olsun arkadaşlar, ne diyelim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen beğeni, yorum, e, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.